Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanımda ablam var. Ablam Blackpink hayranı benim gibi. Ee, dedi ki senin P K X D hesabında Rose, Jennie, Jisoo gibi karakterleri yapmak istiyorum dedi. Ablam şu an yanımda. Abla konuşsana. Merhaba arkadaşlar. Evet, şimdi ben annemin telefonundan böyle kendilerine falan bakacağım arkadaşlar. Hemen geliyorum. Anne, telefonu versene be. Anne hadi. Video çekiyorum hadi. Getiriyor annem arkadaşlar. Anne gel hadi. Video çekiyorum hadi gel. Anne hadi. Sesim gelmiş olabilir arkadaşlar arkadan biraz. Oynatayım da oynatmasın. Heh. Annem getiriyor arkadaşlar. Anne hadi. Videodayım şu an. Hadi sana. Heh, tamam. Arkadaşlar şimdi ben bakıyorum YouTube'dan. Şu an Rose yapacağım ilk. Rose. Bir dakika. Rose. Çok kötü yazıyorum. Bir dakika. Rose. Hı. Fotoğraflı. Heh tamam. Yazdım arkadaşlar şu an. İyi de her türlü saç rengi var. Ben sarı olanı yapacağım arkadaşlar. Aslında ım, ablam şunu seç şunu seç diyecek. Ablam çünkü daha çok biliyor. Benim pek ilgim yok. Şarkısını da mı açsak acaba? Bunu seç ablacığım. Tamam abla. Burada arkadaşlar ablam e, pek konuşmayacak. Ben bu yüzden kendim yapacağım.
Kendim yapacağım arkadaşlar. Kız şunu. Heh, evet arkadaşlar dondurdum. Şimdi tipi burada var, ben bakacağım. Burada sarışın olduğu için sarışın halini yapalım. Mali baby. Bulabilirsem o yüzü bir dakika. Dıdırı. Saç, sarı bir saç lazım. Sarı saçım yok. Mor saçlı halini mi yapsak? Mor saçlı hali var ya arkadaşlar. Bence o halini yapalım. Bakın şurada. Tamam, ben siyah saçlarını yapacağım arkadaşlar. Şimdi üstün, ah elim sıkıştı. Ben en çok bu benziyor. Dövmeler yok diye sayayım. Hı, bu daha iyi benziyor. Heh, tamam. Evet arkadaşlar. Rose en fazla böyle benziyor. Siyah saçlı halini yaptım. Ablam gitti bu arada arkadaşlar. Ablam konuşmak istemiyor. Kendi dedi video çekelim diyor da konuşmak istemiyor arkadaşlar. Ben de bir gün sinir krizine gireceğim. Ama ne zaman? Bilmiyorum. Şu an arkadaşlar böyle. Ben herhangi bir şarkı açacağım. Blackpink şarkısı açtım.
Evet arkadaşlar, şimdi Lisa'yı yapacağız. Lisa zaten en benzeri oldu, yani en havalısı olduğu için Lisa fanıyım zaten. Birazcık koyu tenli aslında Lisa'cık. Lisa'nın yanına tabii ki de siyah saçlarını yapacağım. Burada Lisa'nın üstü siyah. Altına bakalım. Altta da kırmızı. Mucizeli oluyormuş o sırada. Altını tam göremiyorum ki. Altı net değil. Ama galiba ha evet o değilmiş. Altında beyaz bir etek var. Tamamdır arkadaşlar. Hmm. Kafasında bir şey yok. Evet arkadaşlar, ben başlatıyorum. Evet arkadaşlar, Lisa'yı da yaptım bir şarkı patlaması sonucunda. Lisa'da da orada böyle benziyordu. Şimdi sıra Jennie. Jennie var arkadaşlar. Jennie! Jennie'yi hatırlıyorum.
Evet. Yaptım arkadaşlar. Şimdi kimleri yaptık? Lisa'yı yaptık. Rose'yi yaptık. Jennie'yi yaptık. Bu Jennie. Şimdi Jisoo'da. Jisoo'yu da seviyorum.
Ve evet arkadaşlar, yaptık. Jisoo'yu da. Adlarını karıştırıyor olabilirim ama onu tam bilmiyorum. Ee, B T S yapacağım şimdi. B T S'le pek işim yok ama yapabildiğimi yapabileceğim. Ama sekiz üye var. Hangi birini yapacağım bilmiyorum. Oyunum bozulur. Heh. Şimdi B T S şarkısı yazacağım. B F Ay, yanlış yaptım. bir, iki, üç, dört, beş. Evet arkadaşlar, açtım. Şimdi adlarını bilmediğim için e, tek tek hepsini yapacağım. İlk baştaki bu benziyor.
Evet arkadaşlar, ilk baştaki adamı yaptım. Şimdi ise ikinci. Ta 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 ta. Ay ay. Ay ne oluyor ya? Tamam. Ay. Ve yaptım arkadaşlar ikinci adamı. En benzetebildiklerimi yapıyorum. Şimdi ise dördün, ay üçüncü. Tıt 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 tıt. Bu adamın saçı çok çirkin. En sevmediğim adamdayız şu an. Bu adamı hiç sevmiyorum. Tıt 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 tıt. Arkadaşlar benimle ilgili hiç edit yapmıyorsunuz. Niye yapmıyorsunuz? Ben o kadar size edit video çekiyorum. Ama kimse yapmıyor. Edit benimle ilgili. Ben çoğu takipçilerimle ilgili yapıyorum ama öbürleri sadece antim var. Anti. Takipçilerim bile bana yapmıyor. En gıcık adamı yaptık. Aye aye. Aklımda kaldı. Şimdi en karizmatik adamı yapıyoruz. Bu birazcık esmer.
Ay bu saçları çok seviyorum ben. Erkek saçlarını. Onun kolunda dövme var. Hayırlı uğurlu olsun kankacığım. Aralarında dövmeli olan sensin. Çok zor. Dördüncü adamımızı da yaptık arkadaşlar. Şimdi ise beşinci. Burada bu kadar dört, beş, altı, yedi. Sekizinci yok arkadaşlar. Yedi üye var burada. Ben şu an beşinciye geçiyorum. O bayağı koyu tenli. Yo, bu bayağı açık tenli. Yapıyorum. Ay yanlış yaptım, pardon. Kız şeyleri giydirip giydirip duruyorum. Bak bu bayağı benzedi. Aralarında en çok benzeyen bu arkadaşlar şu an. Kapanacak şimdi. Ha tamam. Arkasındaki kanadı çıkartmayı unuttum. Allahu Ekber. Ödüm koptu lan. Evet, beşinci adamımız, son iki adamımız kaldı. Bu bayağı kolay bir. Hepsi niye bunların siyah saçlı bu fotoğraf? Arkadaşlar bu fotoğrafta hepsi siyah saçlı. Hani ben yanlış yapmıyorum. Pembe bir gömleği var, ne alaka burada.
Pembe gömlekli de bir şey yok. Ne yapacağım ben? Pembe bir şey mi giydireceğiz yani koy bu adama? Neyse üstündeki ceket gibi duruyor en azından, onu yapalım. Altında da. Arkadaşlar aslında hepsi siyah saçlı değil. Renkli saçlı olanlar da var. Ama ben o renkli saçlarımı boyatamadığım için yapamıyorum. En son fotoğrafları hemen size göstereceğim arkadaşlar. Bunun ayakkabısı belli değil. Rastgele bir ayakkabı yapıyorum. Son bir adam kaldı. Aa, sonuncusunun tıpatıp aynısı bende vardı herhalde. Silmediysem tabii onu. Kayıtlarımda vardı da silmişim. Bunu hiç hiç benzetemeyeceğim çünkü bunu yapamayacağım. Yani yapacağım da hiç benzetemeyeceğim. En son adamımız. Oye oye. Arkadaşlar hiçbirini benzetemedim yani. Yani boşuna bana kızmayın, hiçbirini benzetemedim. Ya bir susun arkadan dırınk dırınk dırınk. Son adamımız da bu arkadaşlar. Hepsini göstereceğim şimdi yani. Benzetebildiklerimi yaptım. Sesini kısıyorum. Benzetebildiklerimi yaptım. Kendim artık online yapacağım. Aleyna Derin kim be? Şimdi arkadaşlar gösteriyorum sizlere. Allahu Ekber. Fotoğrafları göstereceğim. Şu tarafa çekiyorsan. Ha, tamam. Okey. Bir dakika. Şunu. Anneannemdeyim bu arada arkadaşlar. <laughs> Bunlar. Hani benzetememiş olabilirim ama bunlar. Kamera gitti. Heh. Bunlar arkadaşlar yani. Ben başka birilerini benzetemedim. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere.